Evet, yirmi beşinci föydeyiz arkadaşlar. Konu anlatım kısmında konumuz eşitsizlik, devam ediyoruz. Burada tabii birkaç formülümüz var ama biz bunları genel mantığı üstüne ama üstünden anlatacağız. X kare x kare artı dört küçüktür sıfırın çözüm kümesini bulunuz. dördü karşıya attığımız zaman x kare x dört görüyoruz. Arkadaşlar kimin karesi eksili bir sayıdan daha küçüktür? Soru bu aslında. Tabii böyle bir sayı yok değil mi? Boş küme. Ee, parabol konusundan geldiğimiz için bu soru için bir de grafik ile çözelim. X ekseni, y ekseni diyelim. Evet arkadaşlar, e, x kare artı dört denkleminin bir, bu bir paraböldür. Bu parabolün grafiğini çizmeyi biliyorsunuz. Şöyle bir adamdır bu grafiğimiz. X kare artı dört. Yani dört noktası bunun tepe noktası. Şimdi aslında soru şu. Bu grafiğimiz ne zaman sıfırın altında değer alır? Öyle bir durum söz konusu değil. Grafiğimiz hiçbir zaman sıfırın altına, yani x ekseninde alt kısma inmemiş. Buradan da boş küme olduğunu söyleyebiliriz. B şıkkı, her tarafı eksi ikiye bölelim. X kare büyük eşittir eksi sekiz olsun. Çünkü B eşitsizlik eksiyle bölündüğünde ve eksiyle çarpıldığında yön değiştirir. Evet, burada da hangi sayının karesi eksi sekizden büyüktür diyoruz. Bu da her şey. Çünkü her şeyin karesi artı veya sıfır gelir. Eksi sekizden büyük olacağı kesin. Grafik üstünden çözecek olursak eğer şöyle yapabilirdik biz bunu. Eksi iki x kare eksi on altı küçük eşittir sıfır ifadesinde şu adamın öncelikle denklemini, yani grafiğini daha doğrusu çizmemiz lazım. Tabii evet, kolları aşağı doğru olan baş katsayısı eksi iki olduğu için ve tepe noktası y eksenin üstünde olan x'e sıfır yazdığımızda y eksi on altı noktasında kesip aşağı dönen bir adam. Grafiğimiz bu. Eksi altı noktası tepe noktası. Şimdi bu yeşil grafik bizim eksi iki x kare eksi on altı fonksiyonumuzun grafiğidir. Ne zaman arkadaşlar sıfırdan küçüktür bu adam? Grafiğe baktığımızda sıfır burası tabi. Adam her zaman sıfırdan küçük. Her zaman. Her zamanın matematik karşılığı reel sayılar. Eşitliğin çözüm kümesini bulunuz. Baş katsayımız eksi olduğu zaman pek hoş olmuyordu biliyorsunuz. Hemen denklemin tamamını eksiyle genişletelim. X kare eksi x artı üç küçüktür sıfır. Evet, bu adamın çözüm kümesini istiyoruz arkadaşlar. Evet, burada öyleyse bir kök aramamız lazım. Kök bulmamız lazım. Neden hocam biz burada kök arıyoruz? Yine soruyu e, grafikle ilişkilendireceğim. Burada arkadaşlar, şimdi mantığını anlayacağız böylelikle. Burada bir parabol denklem var. Bu parabolün grafiği üç farklı şekilde bir şablonla karşımıza çıkar. Baş katsayısı pozitif olduğu için ya askıdadır ya teğettir ya da x eksenini iki farklı noktada keser.
Bu üç durumdan hangisi acaba? Şayet iki noktada kesiyorsa bu iki nokta yani köklerimizi bulacağız. Ve bu durumda da bu durumda da bu denklemin grafiği şuralarda yani köklerin arasında sıfırdan küçük gelir. O halde bizim çözüm aralığımız köklerin arasıdır diyeceğiz. Gibi mantık bu. O halde biz şimdi bu adamın köklerini arayalım arkadaşlar. Kök aramak için denklemi sıfıra eşitliyorum. X kare eksi x artı üçü sıfır yaptım. Çarpanlarını ayıramıyorum. Diskriminanta göz atalım. Diskriminant b kare eksi dört a c. Yani diskriminant eksi on bir geldi. Diskriminant sıfırdan küçük geldi. Bu ne demektir? Bu kök yok demek değil mi? Kök yok. Yani denklemin kökü yoksa grafiğimiz arkadaşlar demek ki askıda. Yani aslında grafiğimiz buymuş. Evet, bu grafiğin şu anda bizden istediği şey, şuradan baktığımız zaman şu adam üstünden düşündüğümüzde, çünkü eksiyle genişletmiştik adamımızı biz. Bu adam ne zaman sıfırdan küçüktür? Yani şu adamın çözüm kümesinin peşindeyiz. Bu adam arkadaşlar ne zaman sıfırdan küçük gelir? Grafiğimiz burada. Sıfırdan küçük olduğu bir durum var mı? Yok. Daima sıfırdan büyük. O halde cevabımız boş küme. Evet, şuradan hareket etseydik, başlangıçtaki denklemimizi eksiyle genişletmemiş olsaydık, buradan hareketle gitseydi, o zaman da grafiğimiz arkadaşlar bu adamın grafiği kolları aşağı doğru olan x ekseninin altında bir adam olacaktı bu adam. Biz denklemi eksiyle genişletmekle x eksenine göre simetrini almış oluyoruz bir anlamda. Elbette bu bizim cevabımız olan boş kümeyi veya başka bir aralık da olsaydı çıkacak olan cevabı değiştirecek bir hareket değil. Eksiyle genişletmiş olmamız sonucu kesinlikle etkileyen bir durum değildir. Evet, eşitsizliğin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre. Demek ki arkadaşlar bakın yine işin mantığı ya formül üstünden gitmeyeceğim. İşte delta sıfırdan küçük olmalı, baş katsayısı eksiyken boş küme çözüm kümesi olduğunda şu oluyor, reel sayılar olduğunda bu oluyor falan. Bence o biraz daha kafada tutmak o şekilde zor. İşin mantığını anlayalım. Şimdi baş katsayısı eksi olan bir parabol denklemi size sunulduğu zaman ne anlarsınız? üç farklı durum vardır. Ya aşağıdadır, x eksenini hiç kesmez. Ya x ekseninde teğettir ya da x eksenini iki noktada keser. Şimdi arkadaşlar bu denklemimizin sıfırdan büyük olma durumu, şuraya gelelim silelim. Bu adamın sıfırdan büyük olma durumu hiçbir zaman sağlanmıyormuş. Boş kümeymiş. Demek ki bizim bu grafiğimiz ya x eksenine hiç değmiyor ya da x eksenine teğet olabilir aşağıda. Çünkü cevabın sıfırdan büyük hiç çıkmadığı söyleniyor. Bu durumda bizim buradaki denklemimize ait diskriminant E, sıfırdan küçük olmalı. Sıfıra eşit de olabilir. Sıfıra eşit olma durumunda diskriminant sıfıra eşitse bu adam bir tam karedir. Cevap sıfır da olur. Ama bizim istediğimiz şey e, bu denklemin sıfırdan büyük olma durumları. Öyle bir durum yok diyor. Yani boş küme demekle cevabımız hiçbir zaman sıfırdan büyük çıkmıyor diyor. Yani bu grafiğin ya ikinci numaradaki ya da birinci numaradaki gibi olmasını istiyor. Her iki durumu sağlayan adam da delta'nın sıfırdan küçük eşit olması. Bu denklemin deltası b kare eksi dört a c ve a eksi bir diyoruz. Küçük eşittir sıfır diyorum. Şimdi burayı düzenleyeceğiz. dört artı dört a eksi bir küçük eşittir sıfır. Her tarafı dört ile böldüğümüz zaman bir artı a eksi bir küçük eşittir sıfır. Birler gitti. A'mız burada küçük eşittir sıfır ifadesi bulunur. A'mız sıfır ve sıfırdan küçük ifadelerdir. Boş mu olur? Anlamcı farklı değerler kümesi. sıfır ve sıfırdan küçük olan sayılarda bu denklem boş küme oluyor. Çözüm kümesi boş küme oluyor. Evet, burada yine formüllerimiz var. Bunlar da arkadaşlar kafa ağrıtmayalım. İşin mantığıyla hareket edelim. Zaten on, yirmi, otuz, kırk soru çözdüğünüzde formülün ne olduğu sizin kafanızda canlanacak. Eşitsizliği daima sağlandığına göre bakın burada baş katsayısı pozitif olan bir parabol var. Ne dedik? Parabolün baş katsayısı pozitifse üç farklı durum söz konusudur grafiğe ait. Ya askıdadır, ya x ekseninde teğettir, ya da x eksenini iki farklı noktada keser. Ama soru diyor ki bu denklemin cevabı daima sıfırdan büyükmüş. Hep sıfırdan büyükmüş. O arkadaşlar kimdir? Daima sıfırdan büyük olması demek işte buradaki askıdaki grafiğimizdir. Bu adamın cevabı hep sıfırdan büyük. Bu olmaz çünkü bu bir durumda sıfıra eşit arkadaşlar. Bir durum teğet olduğu noktada sıfırdır. Şu ise hiç olmaz çünkü köklerin arasında cevabımızın eksi çıktığını görüyoruz. Bizim için cevap askıda olan. Askıda olan demek kök yok demek. Yani diskriminant burada sıfırdan küçük olmalı. Demek ki bu denklemin diskriminantı b kare eksi dört a c sıfırdan küçük olmalı. Burada m sayısını dörtten büyük buluruz. M'nin alabileceği değerler kümesi dörtten sonsuza açık parantez. Bu defa açık parantez. üç terimli ise x'in her değeri için birden küçük. Bu adam hep birden küçükmüş. Evet, biri sola attığımız zaman eksi x kare eksi iki x artı m eksi bir küçüktür sıfır eşitsizliği. Aslında bu eşitsizliğimiz arkadaşlar her x sayısı için sağlanıyormuş. Şimdi yine bizim buradaki adamımız kim arkadaşlar? Kolları aşağı doğru olan bir parabolümüz var ve cevabın daima negatif çıkmasını istiyoruz. Demek ki bu adam x ekseninin üstüne çıkmamalı. Sıfır da olmamalı. O halde bu adamın cevabı diskriminantımız sıfır ve sıfırdan küçük olmalı.
Evet, bir daha bakalım. Her değer için birden küçüktür diyor. Yani sıfıra, sıfır çıkması da istenmiyor. O halde eşitlik al, burada eşitlik almayacağız. Burada eşitlik almayacağız. Diskriminant sıfırdan küçük olmalı. Çünkü istediği şey hep sıfırdan küçük olmasını istiyoruz. İstediğimiz şey bu. Peki delta sıfırdan küçük olmalı. B kare eksi dört A C, A'mız eksi bir, C'miz M eksi bir. Bu adam sıfırdan küçük olmalı. İstediğimiz şey bu. Eksi ile eksi çarpıyorum. Artı dört. dördü paranteze dağıtalım. Küçüktür sıfır. Burada M sayısı küçüktür sıfır bulunur. Yine M küçük sıfır bulduk. Evet. Pekala, burada devam ediyor formüller. Eşitsizliği daima sağlandığına göre M'nin alabileceği değerler kümesi. Arkadaşlar baş katsayımız pozitif, yani kolları yukarı doğru olan bir parabolümüz var. Bu adamın ya sıfır, sıfıra eşit olma durumu da istenmiş ya da sıfırdan büyük olsun daima deniyor. O halde bu adam en az aşağı inebileceği noktada en az inse inse x eksenine teğet olabiliyor. Daha aşağı inemiyor. Bu durumda bu denklemin kökü ya yoktur, yani ya askıda olmalı bu grafiğimiz, yani kök yok, diskriminant sıfırdan küçük. X eksenine teğet olma durumu da bizim için sorun değil diyor. Çünkü sıfıra eşit olmakta kabul edilmiş. Yani diskriminant küçük eşittir sıfır diyoruz. Çözüm cevabımız buradan bulunacak. Evet, b kare yani m eksi ikinin karesi eksi dört a c küçük eşittir sıfır. M eksi ikinin karesi küçük eşittir on altı. Her tarafın kökünü aldığımız zaman m eksi iki küçük eşittir dört, küçük eşittir eksi dört. Eksi ikiyi sağa sola attığımız zaman artı olarak geçiyor tabii ki. Evet, m sayısı eksi iki alt aralığındadır diyeceğiz. Kapalı parantez oldu. Çarpım ve bölüm tamam. Ee, evet arkadaşlar, çift katlı kökleri çift yuvarlakta da genellikle kitaplar çift yuvarlakla tablo üstünde gösterirler. Ee, ben üstüne genelde yıldız koyuyorum ama tabii bu kurala burada uyalım. Kafamız da çok karışmasın. Eşitliğin çözüm kümesini bulunuz. Evet, yapacağımız ilk adımı zaten soru bizim için yapmış. Ne yapmış? Denklemi çarpanlarına ayırmış. Her bir çarpanın kökü dört, eksi iki ve yedi. Tablomuzu çizelim. Bu kökleri küçükten büyüğe doğru tabloya yazalım. Eksi iki, dört ve yedi. Şimdi ikinci adımımız şu. Arkadaşlar köklerin e, hepsi de köklerin hepsi de denkleme eşit e, alınabilir. Çünkü denklemin sonucunda sıfıra eşitlik durumu kabul edilmiş. Demek ki kökler sisteme dahil. Evet, yuvarlağımızı içi dolu yapıyoruz. İçi dolu kutucuk, yani kökleri sisteme dahil. Sıradaki adımımız işaret adımı. İşaretimiz acaba ne ile başlıyor? Birinci çarpanın x'i artı, ikinci çarpanın x'i katsayısı artı, üçüncü son çarpanımız da artı, üç tane artının çarpımı artıdır. Demek ki bu denklemin baş katsayısının işareti artı. Neyle başlıyoruz öyleyse? Artı ile başlıyoruz. Her kök geçişinde işaret değiştireceğiz. Artı, eksi, artı, eksi. Pekala, şimdi şu bölümü silelim.
Bizden istenen şey bu denklemin arkadaşlar sıfırdan büyük olduğu durumlar. Yani cevabın pozitif çıktığı yerler bizden isteniyor. O da eksi iki ile dört aralığıdır. Köşeli parantez, çünkü köklerimizin dahil olduğunu söylemiştik. Birleştiriyoruz. yediden artı sonsuza. Sonsuz açık parantez olur. yediden artı sonsuza. Evet, karenin altındaki kök eksi beş, eksi beş çift katlı kök, üstüne bir yıldız koyalım, belli olsun arkadaşlar. Yani demek istediğim az önce söylediğim şey de buydu. İkinci ifadenin kökü üç. Tablomuzu yazalım. Köklerimizi küçükten büyüğe doğru yazalım. Eksi beş ve üç. E, çift katlı kökü üstüne yıldız koyaraktan belirttim. Kafam karışmasın. Yani bunun çift katlı olduğu, çift katlı olduğunu unutmayayım diye. Veya burada iki tane yuvarlak da yapabiliriz. Köklerimizin sisteme dahil olduğunun farkındayız. Çünkü cevabın sıfıra eşit olması da istenen bir durum. O halde kutucuğumuzu dolu yapacağız. Diğer kökümüz üçtü. Bu da dolu olacak. Evet. Şimdi tekrardan şuraları silelim. İşaretin peşindeyiz şimdi. Neyle başlayacağız acaba? Buradaki birinci çarpan zaten kareden dolayı kesinlikle artıdır. İkinci çarpanımızda x'in katsayısı eksi, artı ile eksinin çarpımı eksi. Yani neyle başlıyoruz? Eksi ile başlıyoruz. Eksi, artı, artı arkadaşlar. Burası önemli. Çift katlı köklerde geçişte işaret değişikliği yapmıyoruz. Çift katlı, çift katlı kökler işareti değiştirmez. Böyle söyleyelim. İşareti değiştirmez. Evet, tek katlı da değişiyor. İşaretimiz kök geçişinde artı ise eksi, eksi ise artı oluyordu. Ama çift katlı kökler karışmaz. E, çift katlı kök etliye sütlüye karışmaz arkadaşlar. Ne haliniz varsa görünür. Ya ben böyle iyiyim modundaki adamdır. Evet, işaret dağılımını yaptık. Şimdi bizden istenen şeye gelelim. Bizden istenen şey bu denklemin sıfırdan küçük olması. Yani negatif olduğu bölge isteniyordu arkadaşlar. Kim? üçten artı sonsuza üç dahil. Tabii ki eksi beş de bu sistemi sağlayan bir adam. Eksi beşi de buraya birleştiriyorum. Eksi beş de bunun içine, bu kümeye dahil edilmeli. Pekala, denklem hemen çarpanlarına ayıralım. Bu defa biz ayıracağız. X eksi üç, x eksi iki çarpı eksi x artı üç küçüktür sıfır. Denklem çarpanlarına ayrıldı. Şimdi köklerimizi tabloda yazalım. Kaç? Buranın kökü üç, sıradaki kök iki, daha sonra yine üç. Evet, üç kökü iki defa karşımıza çıktı. Bu üçü ne yaptı? Çift katlı kök yaptı. iki, üç. Burası iki, burası üç olsun. Kutucuğumuzu boş yapıyorum çünkü eşitlik alınmamış. Bu adamın çift katlı kökünü iki kutuyla belirttim arkadaşlar. Veya üstüne yıldız koyun mesela çift katlı olduğunu anlatın. Kendi kendinize bunun çift katlı olduğunu anlatın da hangi sembolü nasıl bir işaret birimi kullanıyorsanız kullanın yani. Yeter ki çift katlara dikkat edin.
Evet, tablo yapıldı. Kökler yazıldı. Şimdi işarete geçiyoruz. O da şöyle. Burada x kare baş katsayımız artı, ikinci çarpanda eksi, artı ile eksinin çarpımı eksi. Neyle başlıyoruz? Eksi ile. Çift katlı kök işareti değiştirmiyor. iki tek katlı bu değiştirdi. Evet, soru bulundu. Bizden istenen şey elimizdeki denklemin sıfırdan küçük olduğu durumlar. Ne zaman bu, bu adamlar ne zaman sıfırdan küçükmüş? ikiden arkadaşlar sonsuza giderken e, cevabımız negatif geliyormuş ama üç, burada üç var. üçü buradan atıyoruz. Diyoruz ki üç olmaz çünkü üç cevabı sıfır yapıyor. Bu şekilde de gösterebiliriz veya ikiden üçe diyelim. ikiden üçe birleştiriyorum. üçten sonsuza. üçü bu şekilde de kümeden uzaklaştırabiliriz. İkisi de doğru gösterimler. Aynı ifade, aynı şeyi ifade ediyor. Eşitliğin çözüm kümesi. Payın kökü bir, paydanın kökü üç. Tablomuzu çizelim. bir, üç, bir yukarı sıfır yapar. sıfır eşlik alınmış dolu kutucuk. üç paydayı sıfır yapıyor. Paydayı sıfır yapan adam hiçbir zaman hiçbir yerde alınmaz arkadaşlar. İşarete geçelim şimdi de. İşaretimiz üstteki adam x artı, aşağıdaki x'imiz artı, artı ile başlıyoruz. Artı eksi artı. Bizden istenen şey elimizdeki eşitsizlik denkleminde denklemimizin sıfırdan küçük olduğu, yani negatif çıktığı yerler isteniyor. O da bir ve üç aralığında cevap negatif geliyormuş. bir dahil, üç dahil değil. bir köşeli, üç açık parantez. Evet, x kare artı dört bu adam arkadaşlar x yerine ne yazarsanız yazın artıdır. Doğru mu? Bunun bir kökü yok. Bunu o halde yok sayın. Çünkü bu işareti etkilemiyor. Bu adam hep artı geliyor. X kare artı dört dediğimiz adam x yerine ne yazıyorsanız yazın bu adamın işareti hep artıdır. Yani işareti etkilemiyorsa bunu yok sayın gitsin. Ne kaldı elimizde? bir bölü x eksi üç kaldı. Bunun sıfırdan büyük olması isteniyor. Tablomuzu yazalım. Bir tane kök var. O kökte üç. Değil mi? Evet, üç paydanın kökü olduğu için üçü almayacağız demek ki. Evet, baş katsayımız pozitif, artı ile başlıyoruz. Diğer işaretimiz eksi. Bizden istenen şey kesirin sıfırdan büyük olması. O halde cevabımız üçten sonsuza giden kısım. Payı çarpanlarına ayıralım. X eksi dört, x artı iki diye çarpanlarına ayrılır. Bölü paydamız iki eksi x. Evet, denklemin kökleri bulundu. üç tane kökümüz var. bir, iki, üç tane hat çizdim. Köklerimiz dört, eksi iki ve iki. Değil mi? Buranın kökü dört, eksi iki, iki. Küçükten büyüğe doğru köklerimizi yazalım. Şimdi kutucuğumuzu yapalım arkadaşlar. dört payın kökü eşitlik var. dördü alacağız. Eksi iki payın kökü alacağız. iki paydanın kökü almayacağız. Evet, şimdi işarete geçiyorum.
Yukarının baş katsayısı artı, aşağının baş katsayısı eksi, artı bölü eksi eksidir. Demek ki eksiyle başlıyoruz. Eksi artı eksi artı. Bizden istenen şey denklemin sıfırdan küçük olduğu durumlar. Yani cevabın eksi çıktığı bölgeler bizim cevabımız. O da arkadaşlar bulundu galiba. Eksi ikiden ikiye, eksi iki kapalı parantez, iki açık. Birleştiriyoruz dörtten sonsuza. dört kapalı, sonsuz açık. Evet, x artı üçün eksi on ikinci kuvveti. Burada bu adamın kökü eksi üçtür arkadaşlar. Eksi üç çift katlı kök. Çünkü kuvvet on iki gitti. İkinci ifademizin kökü eksi beş. Üstünde tek sayı var. Tek katlı kök. Tamam. Aşağının kökü de sıfırmış. üç tane kökümü tabloya yazacağım. Eksi üç. E, yok eksi beş. Daha küçük var. Eksi beş. Eksi üç ve sıfır. Eksi üçün çift katlı olduğunu unutmayalım. Sonra sıfır paydanın kökü. Bunu alamayız. Diğer ikisini alacağız. Çünkü bu adamlar cevabı sıfır yapıyor. Sıfırın eşitlik durumu da denkleme eşitsizliğe dahil edilmiş. Şimdi işarete geçiyoruz. Bunun için burayı silelim. Karışmasın sorumuz. Evet, burası artı, zaten çift kuvvetten dolayı kesinlikle artıdır. Bu adamın katsayısı artı, bu da artı. Demek ki artı ile başlıyoruz. Artı, eksi, çift katlı kök, eksi üç çift katlı. Bakın ikinci kutucuğuna koyayım, kafamız karışmasın. İşaret devam ediyor eksi üç şeklinde. Eksi beş tek katlıydı. Bu değiştirdi. Bizden istenen şey elimizdeki denklemin sıfırdan küçük olduğu yerler. O da kim çıktı arkadaşlar? Eksi beşten sıfıra kadar olan bölge. Eksi beş dahil. sıfır dahil değil. Eksi üç de tabi dahil. Eksi beş ile sıfır aralığı bizim buradaki çözüm kümemiz. Değil mi? Bir hatamız yok değil mi? Eksi beş, eksi üç, sıfır. Tamam. Tamam. Aşağıda f ve g fonksiyonların grafikleri çizilmiştir. F G çarpımının sıfırdan küçük olduğu eşittir sağ eksi buluruz. F'in kökleri eksi bir ve üç. G'nin kökü beş. beş çift katlı kök. Ulan çok kötü yazdım ya. Silelim şuraları. F'in kökü eksi bir ve üç. G'nin kökü beş. G çift katlı bir köke sahip. Tablomuzu çizelim. üç tane çizgi çiziyorum. Arkadaşlar küçükten büyüğe eksi bir, üç, beş. beş çift katlıydı. Bunu söyleyelim. Ee, eşitlikte eşitlik olduğu için burada köklerimizin hepsi dahil arkadaşlar. Kökler dahil, beş çift katlı kök. Geçiyorum işarete. Neyle başlayacağız? Bu da önemli. Bakın x sonsuza giderken f'in cevabı yukarı doğru gidiyor. Demek ki f'in baş katsayısı pozitiftir. Aynı şekilde g de arkadaşlar artı sonsuza doğru gidiyor. Demek ki g'nin de baş katsayısı artı. Bu durumda f ile g'nin çarpımının baş katsayısı artıdır. Bu durumda başladığımız işaret artı. Çift katlı kök işareti değiştirmedi.
üçte değişti, eksi birde bir daha değişti. Artı artı eksi artı bulundu. Bizden istenen şey bu adamın negatif çıkması. O da kim arkadaşlar? Eksi bir ve üç aralığıdır. Kapalı parantez. Birleştiriyorum. Cevabın sıfır çıkması da kabulümüz olduğu için beşi de buraya dahil edeceğim. beş elemanını da buraya dahil edeceğiz. Evet, çözüm kümemiz bu. Bizden istenen şey x'in kaç farklı tam sayı değeri var diyor. Kim var burada? Kaç tane tam sayımız var? Terim sayısı üçten eksi bir ile üç aralığındaki eleman sayısı farkın bir fazlası üç eksi bir çıkartıyoruz. dört bir fazlası beş. beş eleman var. Bir de beşin kendisi var. Toplam altı eleman doğdu. Veya tek tek yazın arkadaşlar. Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç çok da fazla değil. beş eleman. Bir de beşin kendisi var. Toplam altı eleman yaptı. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? altı tane tam sayı değerimiz vardır. Evet, burada da konu anlatımının sorularını bitirmiş olduk arkadaşlar. Anlamadığınız soruları Instagram hesabına ekran görüntüsünü yollayın arkadaşlar. Alttaki yorumlarda yetişemiyorum ve buradan soruya dönmek biraz daha zahmetli oluyor işin aslı. Sizin için de zahmetli oluyor çünkü uzun uzun yazıyorsunuz. Halbuki Instagram'da sadece görüntüyü mesaj yoluyla yollayın bana, hocam bu soruyu anlamadım demeniz kafi. Vakit buldukça akşamları ben geri dönüş yapıyorum. Evet, ödev kısmında görüşmek üzere.